Bayanlar baylar, Elikorn News kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sea of Thieves'e yeni başlayan arkadaşlara çok yardımcı olabileceğini düşündüğüm bir video çekiyoruz. Konusu Megalodon Rehberi, yani oyunun içinde Megalodon'la karşılaştığınızda neler yapacaksınız ya da neler yapmamanız gerekiyor. Size bunları anlatacağım. Hadi bakalım başlayalım. Megalodon Sea of Thieves'de rastgele ortaya çıkan, yani random olarak ortaya çıkan en uç yırtıcı yaratıklardan bir tanesi. Zaten oyunda da Kraken ve Megalodon içinde hep bunu derler. Yani siz onu bulamazsınız, o gelir sizi bulur. Bu ikisi için de geçerlidir. Megalodon'la eğer savaşmak istemiyorsanız ya da ondan kaçmak istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. En yakındaki kara parçasına doğru, yani bu Outlook olur, herhangi bir ada olur ya da bir suyun üzerindeki kara parçası, kaya parçası olabilir. Kayalar da oluyor suyun üzerinde biliyorsunuz. Onlara yaklaşıyorsunuz. Onlara yaklaştığınızda zaten Megalodon otomatik olarak oyundan ayrılıyor. Ama eğer onunla savaşmak ve onunla yüzleşmek istiyorsanız zaten en şanslı olanları sulup çok böyle tadından yenmeyen, çok eğlenceli ve adrenalinli bir macera emin olun sizi bekliyor olacak. Öncelikle şunu söylemekte yarar var. Oyunda 5 çeşit megalodon türü var. Bunlardan en az rastlananı Ghost, yani hayalet olan beyaz renkli megalodon. Eğer geceleri onunla karşılaşırsanız daha böyle koyu renk bir renk alıyor. Ama yüzgeçlerinden ve gözlerinin şeklinden onun hayalet olduğunu anlayabilirsiniz. Böylece onu da avlayabilirsiniz. Yani Ghost çıktı, aa ya bu benim öldürdüğüm megalodonlardan bir tanesi. Hani ya bunu da es geçeyim falan demeyin. Özellikle akşam karşınıza çıkan megalodonları kesinlikle savaşmanızı öneriyorum. Hani dedik ya en şanslıları sulup diye, neden? Eğer megalodonla savaşmaya başlarsanız ve bir sulupsanız ortalama 12 ila 15 top arasında hasar verdiğinizde hemen ölüyor. Brick'te bu 16-17, Galyon'daysa yani 20 ve 30 topa yakın bir şey sürüyor. Hani o yüzden bir suluptaysanız yani en az top sayısıyla Megalodon'u alt edebilirsiniz. Peki bir Megalodon'la karşılaştığımızda ne yapacağız? İlk yapmamız gereken şey, zaten oyunda denizde seyahat ederken bir müzikle birlikte çıkıyor ve hemen ardından onun o kükremesini duyuyorsunuz. Hemen çapanızı indiriyorsunuz, yelkenlerinizi kapatıyorsunuz. Çapayı neden indiriyoruz? Anchor niye atıyoruz yani? Dedik ya kara parçasına yaklaştığımızda ortadan kayboluyor diye. Siz onunla savaşırken gelip size saldıracak, saldırdığında sizi birazcık böyle sağa ya da sola, doğuya ya da kuzeye her neyse itecek, geminizi de oraya doğru itecek. Eğer anchor atmazsanız geminiz sürüklenebilir ve bir kara parçasına yaklaşabilir. Tam savaşın ortasındayken siz kara parçasına yaklaştığınız için Megalodon bir anda ortadan kaybolabilir ve o kadar emek boşuna gider.
O yüzden öncelikli yapmanız gereken şey müziği duyduktan sonra etrafınıza yakın bir yerde değilseniz karaya zaten açıkta duruyorsunuzdur. Ançor atıyorsunuz, yelkenleri kapatıyorsunuz ve topla kendisine vurmaya çalışıyorsunuz. Dediğim gibi 12 ila 15 topla birlikte onu alt edebilirsiniz. Topların açısında olmadığı zaman da sniper'la beraber yine onu ateş edebilirsiniz. Bu da can sayısını mümkün mertebe düşürür. Aynı zamanda patlayıcı topları ve gülleleri de kullanabiliyorsunuz. Zaman zaman size saldıracak. Saldırdığı zaman diyelim ki siz ona karşılık veremediniz ve size saldırdı, suya düştünüz. Burada en önemli olan şey gücünüzün yarıdan fazla olmasına her defasında dikkat edin. Yoksa sizi öldürebilir. Siz de yeni doğana kadar geminiz belki batabilir. O yüzden hep canınız yarıdan fazla da olsun. Size saldırdığı zaman da korkmayın. En fazla 3 tane delik açıyor geminizde. Yani siz hemen bir kova suyu alıp ondan sonra tahtaları çakıp çok rahat tamir edebiliyorsunuz. Yani peş peşe peş peşe bir saldırı söz konusu değil. Bir kere saldırıyor, sonra yoluna devam ediyor. Yine etrafınıza dönmeye başlıyor. Dediğim gibi korkmayın. Suya düşseniz de hemen gemiye geri çıkın. Suyun içinde size saldırmıyor zaten. Hemen suyunuzu boşaltın, tahtalarınızı çakın, sonra savaşmaya kaldığınız yerden devam. Size saldırmaya başladığında, yani size yaklaşmaya başladığında eğer top atışınız hedefinizdeyse top atmaya devam edin ve onu vurmaya devam edin. 2 ya da 3 defa vurduğunuzda yine gemiye doğru yaklaşacak ancak bu defa hasar vermeyecek. Geminin altından geçip gidecektir. Bu aklınıza bulunsun. Önemli bitiyor. Yani ona 2-3 defa vurursanız bu defa geminize delik açmayacaktır. Hemen onu bırakıp arkanızdaki topa yönelin. Çünkü geminin altından geçip belirli bir açıyla etrafınıza döneceğinden arkası size dönük olarak açılacaktır. Hemen öbür topa gelip ateş etmeye devam ederseniz yani ard arda bir 5-6 defa vurmuş olursunuz. Bir 2-3 defa böyle yapsanız zaten çok rahat megalodon ölür. Megalodon öldüğünde hemen pusulanızı çıkarın ve onun öldüğü yöne doğru bakın. Yani kuzeyde, güneyde artık her neredeyse. Onun batmış olduğu yönü yakalayın ki çıkan lootları kaçırmayın. Yelkenimizi de zaten o yüzden kapatmıştık. Ançoru kaldırdıktan sonra hemen geminizi onun battığı yöne doğru döndürün. Çok azıcık bir rüzgar açarak ki zaten yakında batmıştır. Yani battığı yöne doğru yaklaşın. Sonra lootlar zaten yüzeye çıkınca şeyleri, ganimetleri toplayacaksınız. Ortalama umarım faydalı olabilmiştir. Eğer faydalı olduysa kanalı takip etmeyi, videoları beğenmeyi, videoları paylaşmayı unutmayın. Şimdiden hepinizin yelkeninden rüzgar hiç eksik olmasın. Ahoy!